Suriye'de sıcak haberlerden biri Kamışlı bölgesinden geldi. Amerikan askerleri konvoylarının Esad güçleri tarafından durdurulmasına ateşle karşılık verdi. Savaş uçaklarının da devreye girmesiyle tansiyon iyice yükseldi.
Suriye'de sıcak saatler yaşanıyor. Amerikan konvoyu Kamışlı'nın güneyindeki Ebu El-Deheb köyünden geçerken Esad rejimine ait askeri kontrol noktasına takıldı. Ancak geçiş izni alamayınca olanlar oldu. ABD askerleriyle rejim güçleri arasında çatışma çıktı. Amerikan uçakları rejimin kontrol noktasına ağır makineli silahla ateş açtı. Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı operasyona niyetimiz yok dese de Amerikan askerleri yıllardır sahada Suriye'de. Çatışma haberi de Haseke'ye bağlı Kamışlı bölgesinden geldi. Amerikan askeri konvoyu Ebu Eldeheb köyünden geçerken Esad rejimine ait askeri kontrol noktasına takılınca ortalık bir anda karıştı. Bir rejim askeri öldürüldü. Sıcak çatışmada yaralanan iki askerse hastaneye kaldırıldı.